Şey e, arkadaşlar, bu bu ara ben merak etmeyin, Roblox oynamaya başlayacağım. Ama hani şimdi siz şöyle diyeyim. Aslında bu oyunu oynama amacım şu. Sadece bu oyun olsun diye, yani ben bunu oyunu oynamak için açmadım. Size sadece bilgilendirmek için açtım. Bir dakika. Size size oyunu Şimdi aleykümselam ee, arkadaşlar size bir şey demem lazım. Hmm, hani biliyorsunuz ben bu aralar YouTube'da canlı yayın yapar oldum yani. Ee, ben şimdi YouTube'da canlı yayın yapar oldum. Ee, hisa falan demişsiniz. Şimdi ee, <clears throat> ben artık YouTube'daki canlı yayın olayından hiç nefret etmeye başladım. Çok kötü bir canlı yayın sistemi var YouTube'un. Ben de dedim ki madem YouTube'un böyle kötü bir sistemi var, ben de başka bir canlı yayın platformuna geçme, geçmek istiyorum. Ve geçeceğim platformun adı da Twitch. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir dakika. Kapatıyoruz.
Alır mısın?
Bot geldi, Reyna geldi bot.
Tamam. Şimdi arkadaşlar e, aleykümselam. Senin için ağlıyorum. Bye. Ha arkadaşlar yok, ben YouTube'dan gidiyorum tamam ama şunu demek istedim. Ben canlı yayın işine devam edeceğim. Siz merak etmeyin. Şu an aynı anda on iki kişi olmuşuz. Uf, tamam, on iki kişi olmuşuz. Ben şimdi heh, size şunu demek istiyorum. Ben evet, görmüş olduğunuz gibi Abdullah, şu Abdullah sen kaç yaşındasın lan demişsiniz. Ben Abdullah hesabımdan Twitch'ten devam etmek istiyorum artık. Tamam mı? Şimdi ne yapacaksınız? Şöyle bir şey yapacaksınız. Geliyorsunuz. Dur şu çevrim içi yapalım. Şimdi kendinize yeni bir hesap açmanız.
Ee, şimdi kendinize yeni bir Twitch hesabı açmanızı istiyorum. Lütfen. Herkes Twitch hesabı açsın, tamam mı? Yarın doğum günüm. Doğum günüme özel bir canlı yayın olacak. Herkes Twitch hesabı açsın, tamam mı? Sizi ee, gidiyor musun nereye demiş. Twitch'e gidiyorum. Jenny'nin sütü falan. Bakın. Arkadaşlar. Şey, ben Twitch'e geçeceğim. Twitch'e, tamam mı? Sizden beklentim şu. Herkes Twitch hesabı açsın bak. Şimdi kabalı kanalın kap, ka, hayır kanal kapanmıyor. Şimdi e, yarın benim doğum günüm var. Doğum günüm özel canlı yayın yapacağım. İşte bunu Twitch'te yapacağım. Şimdi sizin lütfen sizden bir isteğim var. Herkes yok ki açamam demişsiniz. Arkadaşlar merak etmeyin. Bugün başka bir video daha yapacağım. Size bugün nasıl Twitch yapılacağını göstereceğim. Twitch hesabınızı nasıl açacağınızı göstereceğim. Tamam mı? Size Twitch hesabı nasıl açılacağını göstereceğim. Ve lütfen Twitch hesabınızı açın. Açmanızı istiyorum. Lan kanal kapatmıyor. Kapatmıyor. Tamam arkadaşlar. Lütfen e, Twitch hesabı açın. Açın. Twitch hesabı açın. İyi ki doğdun demiş. Arkadaşlar yok yok benim doğum günüm yarın. Benim var zaten demiş. Tamam ya demiş. Arkadaşlar size yarın, ya yarın değil bugün çok güzel bir şekilde Twitch ne demiş? Ya bugün ya bugün ya yarın, ama yarın sabah size güzel bir video hazırlayacağım. Twitch nasıl açılır diye, tamam mı? Size Twitch'i nasıl açacağınızı söyleyeceğim. Ve kesinlikle Twitch'e geliyorsunuz, değil mi? Herkes Twitch'e geliyor. Tamam mı? Bakın Twitch bu. Benim bulmak için Abdullah yazın ve takip edin. Hadi görüşürüz, bay bay. Çiçek T V. Dediğimi yapacaksın değil mi Çiçek T V? Hadi görüşürüz, bay bay. Çok hızlı bir şey.